Şu müziği kapatalım da yine telif yiyeceğiz yoksa. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant, yine giriş yapmadık, hemen gözlüğü çıkartıyorum. Bazen kendimi çok havalı ve seksi hissettiğimde gözlüğümü takıp videoya o şekilde giriş yapıyorum.
E niye her zaman öyle yapmıyorsun abi?
Işığım. Çünkü her zaman kendimi seksi ve havalı hissetmiyorum Tuğtekin.
A!
Her zaman öyle olabilirim ama her zaman öyle hissetmiyorum.
Yanlış. <chuckles>
Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar bugün sandıktan vade yapalım dedim. Bayağıdır yapmıyoruz. Hemen hızlıca açıyorum. Hiç bekletmeyeceğim size. Tuğtekin, duamız hazır mı?
Evet abi. Hazır değil abi. Söyle bakayım bir.
Dandirik karakter çıkmasın, totem çıkmasın, küçük karakter çıksın diyorum. Bismillah diyorum. Aç. T. Ah. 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 Tuğtekin, Seraphine çıktı kardeşim.
Evet.
Ee, full A P arkadaşlar. Ben bir kere oynadım onu. Aramda efsane oluyor. Hadi let's go. Ha bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larımız azalmasın. Basın geçin abi. Basın geçin. Bas geç. Bas geç. Arkadaşlar üçüncü oyunum. Ee, tüm takım tötten yedi. Ben yedi sıfır çıktım lane'den. Tuğtekin A F K kaldığı için videoyu çekemedik arkadaşlar. Kaybettik zaten oyunu doğal olarak da. Çok ağır yediler yani. Herkes sıfır dört sıfır beşti. Ben sanırım main'imi buldum. Bak ciddi söylüyorum, ben main'imi buldum. Bu karakter fazla güçlü. Lane itiyor. Bir dakika. Kart. Oha ya. Bu ne abi? Beni çekebilecek. Nasıl dövüyorum ama? İyi değil miydi? Bir tık iyi dövdüm. Bir tık iyi dövdüm. Arkadaşlar karakter iyi girl karakteri birazcık. Bir tık böyle şey ama yani belki oynayan kardeşim varsa abi öyle deme dersiniz ama biraz şey ya, böyle şarkı müziği hisset falan takılıyor. Tam anlamadım ne diyor da. Çok güçlü. C C var, damage var. Heal var. Yok yok abi, yürüyen kefaret ya. Bildiğin yürüyen kefaret. Eksik canlarının yüzde beş nokta dördü kadarını A P'den artaraktan yeniler diyor. Yani mükemmel bir şey. Karakteri hiç bilmeyen varsa Q'su bir tane yuvarlak atıyor. Attım ya az önce. E'si düz atla bir şey atıyor. W'su önce kalkan veriyor. Eğer pasifimiz devredeyse pasifte üç tane skill'i attığımızda devreye giriyor. Skill'ler yanmaya başlıyor zaten, anlarsınız. Çiftliyor skill'leri. Çiftlediğinde de Q'su daha fazla damage atıyor. İşte bakayım. Aynen. E, nerede? Q'su daha fazla damage atıyor. E'si sanırım yani o tam emin değilim, <laughs> karakteri öğreniyorum birazcık da. Ben bunu ranked'da oynayacağım arkadaşlar bu arada. Bak şimdi çiftleme geldi mesela. E, W'su kalkan varsa üzerinde bir e, cam verir hale geliyor. Cam veriyor. E'si de arka. Kanka bak şimdi. Yeten gel. Çok güzel değil mi damage? Bu arada rünlerden minyon uçuran girdim. Bunu Challenger bin L P bir tane Seraphine varmış. O öyle giriyormuş arkadaşlar. Ben de o yüzden öyle girdim. Ben bunu büyük minyonlar atarım. Onlar da kullanıyor bilmiyorum da büyük minyonlar benim ezeli düşmanım biliyorsunuz. Onlarla artık aramızdaki o husumeti bu şekilde çözeceğiz diye düşünüyorum. Bir gel bakayım. Kanka şöyle bir şöyle bir döveyim seni. Kanka ben seni ben seni bayağı dövdüm. Sen de beni bayağı dövdün. Ama bence bana yazar. Bence bana yazar. Oh, bence bana yazar. Bir skill daha atarım. Sonra e, flash atar, E'yi atarım, keserim ben bunu. Allah kahretmesin. Neyse onu tuttuk en azından orada. Ben nasıl yedim onu abi? Bir dakika, ben bunu kestim ki.
Ben bunu kestim ki. Bir dakika. Hayır ya. Ondan kaçabilirdim ya. Kaçamazdım gerçi. Nereye kaçacağım? Güzel güzel güzel. Jarvan'ı var ya. <laughs> Gel Jarvan gel. Daha gel kardeşim gel. Şunu bir şöyle alalım. Çok hızlı ittirelim kaçalım. Ah, ye bakayım sen sana şöyle bir. Oh tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Şu kayıp cilti alıp gelmek istiyorum ya. Aslında Tanrıçanın gözyaşı alınabilir. Bir dakika, itemedik ki burayı yeteri kadar hızlı. Hemen burayı bitirelim. Bu altı level girer mi bana? Bu girer bana. Kanka sal beni. Sal beni gideceğim. Tamam, bana hiçbir şey yapamadı. Gayet güzel oldu. Bir de Tanrıçanın gözyaşı alayım. Ben bir gideyim buna ya. Seri seri skill atalım. Yetenek hızı veriyor ya arkadaşlar. Onu geçenki videoda öğrenmiştik. Bir de şöyle bir şey var. Bunu söyleyeceğim. Rylai çıktığınızda mesela E'si ilk başta atıyor, slow veriyor ya. İkinci, eğer çiftleme varsa üstünüze, ben o çiftleme diyeceğim de. Sahne tozu o herhalde. Bakayım. Nota. Neyse notalar. Her neyse çok da önemli değil. <laughs> Üç çiftleme diyelim biz. Eğer ikinci atarsa bilmem varsa stun atıyor. Eğer ki üzerinizde Rylai varsa ee, ilkinde de arkadaşlar direkt. Kanka sen ne yapıyorsun? Oha! What the fuck bro? Siktir git mi? Seni var ya. Seni var ya bak öyle bir döveceğim ki burada. Öyle bir döveceğim ki seni. Şöyle şu bir. Şöyle birazcık şöyle. Ya. Hadi siktir git şimdi. <laughs> Ya. Ben daha ağzının içinden Q tutturamıyorum. Benim skill diye geliyor anasını satayım. Şunu da şöyle bir al. Ha. Ye sen onları kardeşim ye. Ye sen onları rahat rahat. Ben vuramadım onu. Bir dakika can gelecek bana. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam tamam. Şimdi yanlışlıkla bir tutturursam skill'i. Bir şey söyleyeyim mi? Kesin bunun kankisi geliyor bak. Kesin kankisi geliyor. Yat bakayım sen orada bir. Hemen yazdık siktir gitti arkadaşlar. <laughs> Hiç acımam. Jarvan'ı da gördüm tamam. dört yüz M S. Hadi abicim geç o işleri. Geç o işleri. Adama bak ya. Bir tane skill dodge siktir git yazdı direkt bak. Skill dodge siktir git yazıyor böyle bir. <laughs> I love League of Legends community. Şakası bir yana cidden nefret ediyorum ya T R serverından arkadaşlar. Ciddi ciddi böyle dümdüz nefret ediyorum abi. Dümdüz nefret ediyorum yani. Bunu şimdi iyi iyi günleri, iyi zamanları. Ben birazdan şu Liandry'yi çıkayım. Bunu burada var cayır cayır yakacağım bak. Cayır cayır yakacağım. Kanka ona da kill vermezsin ya. Ama kaçtın lan sanki. Helal lan sana. Geliyorum. Geliyorum. Güzel. Güzel. İyi kaçtın. İyi kaçtın. Ben bunu herkes kestiğimde siktirik yazacağım bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Jarvan'ı gördüm bu arada. Bir dakika bana gelirler mi? Ya bir de şöyle bir sıkıntısı var. Q'sundan tam kaçtım diyorsun ama kaçamıyorsun abi. Aynen kanka. Aynen kanka. Ne haber kanka? Ne haber kanka? Ya. Gank geldim bak. <laughs> Jungle rap diyor ya, siktir git yazdım direkt. <laughs> Ağır jungle diff mi? Oğlum dümdüz tek başına dayak yiyorsun. Tek başına. Tek başına dayak yiyorsun dümdüz. Sen şimdi kesin buradan gelirsin. Al bakayım onu da bir. Ya. Şimdi bir tane şundan attım. Bir tane şundan attım. Bir tane şundan çiftledik mi? Tamam. Çok hızlı bir şekilde ittim. Abi böyle bir lane itme şekli mi var ya? İtem yok lan daha üstünde. İtem olsa tamam da item yok. Bu çok güçlü. Harbi diyorum çok güçlü.
Kanka bak şu aldığım kalkana bir bakar mısın? Rezil herif. Yürü git. Yürü lan yürü. Bunu hemen bir kez daha kesmem lazım arkadaşlar. Dümdüz küfredeceğim. S G yazacağım. <laughs> Ne oluyor orada? Oğlum yapmayın lan. Tamam kaçamadı, güzel güzel güzel. Şimdi eksik canıma göre bir de can gelsin bana. Oh az veriyor birazcık canı. Birazcık canı az veriyor arkadaşlar. Ah be ulan var ya ucundan döndü. Sen dört yüz M S'de oynuyorsun aynen aynen dört yüz M S'de oynuyorsun. Ben de inandım. Hadi kardeşim hadi. Hadi evine. Hadi evine. Geldim. Geldim. Onu tuttursam var ya o kadar güzel olurdu ki. Kaçtık kaçtık. Kaçtık buradan. Bir dakika. Kuşlarını isteyecek mi? Yo. Tamam. Abi çok güçlü lan, her şeyi çok güçlü. Vallahi çok güçlü. Bak hız var. C C var. Damage var. Heal var. Yok yok yani yok yok. Illoi'den dolayı birazcık kaybetme imkanımız var ama Yone'yi ağır taşımaları gerekiyor. Kanka sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Adama bir tane vuramadım ya lan. Flash'ı bir koyduk hemen şurada. Hop. Yani kanka Allah bu ne? Bakmıyordum o tarafa. Bunlar ne alaka oğlum? Siktir gitme. Oğlum. <laughs> Dur sen dur. Skill tutturamadı. Bak hiçbir şey yapmadan küfür ediyor. Viego orada birazcık etkisiz kaldı ya. Çok böyle komboyu yedi arkadaşlar. Bir şey yapamadı yani. Güzel skill'lerini dökebilseydi. Adam akıllı bir biraz vuruşabilseydi. Double attım mı ben ona bu arada? Karakter hala hakim değilim. Böyle support mantığıyla birazcık oynamam gerekiyor ama damage de atacağım. Yani ikisini böyle çok güzel harmanlayıp kombinlemem gerekiyor. Yaparız ama yaparız. Ayarlarım ben. Ya Yone ile karşımda yetmiş yedi farm yapmış. Hala yüzsüz utanmaz herif konuşuyor ya. Hala utanmaz herif konuşuyor ya. Malphite'ın ultisi var mı? Geliyorum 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 geliyorum. Base attırma base attırma base attırma. Tamam. Ama ölme de, base attırma da ölme de yani. bir beş. Ha. Bunlar zor. Bunlar zor arkadaşlar. Ben kaçarım değil mi buradan? Aynen öyle. Gel bakayım. Kanka çok vuramıyorum ona şu anda. Ha? Zıplat vur oğlum ultini. Let's go. Bir de bende kaldı. Mis mis. Mis gibi oldu. Mis gibi oldu. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bu arada Kai'Sa'lar birazcık sıkıntı arkadaşlar. beş bir oynuyor. Ben de en nihayetinde supportum ya. Oğlum niye tek yedi onlar orada? Tamam tamam. Güzel dövdük. Güzel dövdük. Tamam onu da bir güzel dövdük. Kanka dümdüz sattık mı gerçekten ya? Dümdüz sattık mı gerçekten? Gel gel. Yapmayın be oğlum. Dümdüz satmayalım ya.
Yani kanka dümdüz dümdüz satmayalım be oğlum. Dümdüz <laughs> ya dümdüz satmayalım ama o ejderi ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takım bu kadar. Bu arada Malphite'ımız sıkıntı çıkartacak birazdan. Birazdan arkadaşlar. Oğlum ben ne kadar kötü ulti atıyorum ya. Kanka hadi. Oğlum ben çok kötü attım. Kanka Ignite'ı da bıraktım. Hadi oğlum ben de. Uf, ultiyle çok kötü attım bu arada. Alışmam lazım arkadaşlar onun hızına. Ulti nasıl biliyor musunuz? Böyle tık diye çıkarmıyor elinden. Olmuyor işte. Öyle yaptığı <laughs> zaman olmuyor abi. Tık diye çıkarması lazım. Oğlum ölme lan. Neden sen bir ve bir atıyorsun? Top lane'deki Illo ile manyak mısın sen oğlum? Hah biri değdi en azından. Gayet güzel. Kanka bu arada bu arada bu arada bu arada ben çok vuruyorum ama o Illo'yu dikkat edelim diyecektim. Gelin beyler size bir kefaret basayım. Hah şöyle alın canınızı abi. Tamam mis gibi. Ben niye skill tutturamıyorum? Gel girdik bir anda. Bir anda girdik. Bir anda girdik. Bir anda girdik. Göstere göstere girdik. Oğlum girin buna, manyak mısınız? Girmediler abi. Free Nash yani. Yone yok. Illo yok. Girmediler. Bunlar şimdi dümdüz girip almaz mı peki bunu? Ya ben dedim ama bizim almamız <laughs> lazımdı onu. Tamam. Jungle'ı kestik en azından. Ben bunu çalarım bu arada. Let's go be! <laughs> Çalarım abi. Çalarım ben onu. Oh be. Süper oldu. Süper. Bu da benim hakkım bence kanka. Onu ben alayım. Takım almazsa ben alırım abi. Tek başıma alırım. Umurumda olmaz. Yürü. Valiant Seraphine'i diyebilir miyiz o zaman? Saçma sapan kararlar veriyorsunuz. Anlamadım sebebini. Yaptık all meat'i. Bitirdik buradan. Gel. Oğlum önüne geçsene. Ah be kardeşim ya. Önüne geçse var ya. Adam bir yere gidemeyecek. Neyse neyse sıkıntı yok sıkıntı yok. Devam. Devam. Neredeyse lütfen bir flash atayım. Neredeyse kesecektim adamı. <laughs> Bunlar bunlar ağır kötü bu arada arkadaşlar. Çok kötü takım. Takım rezil yani. Ciddi anlamda rezil. Ben bir Zhonya'yı alayım. Yani o Kai'Sa'yı orada direkt dümdüz etmeleri gerekiyordu da bizimkiler. Ben yine tutarım bu arada arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Yine tutarım bir şekilde. Gel can basacağım gel. Dur burada. Dur burada farm geliyor. Oğlum buraya gelseniz artık ne olur ya. Aa. Yok abi o tutmuyor. O öyle, öyle atılmıyor abi. Öyle atılırsa. Tamam bu sefer yemedi kanka. Bu sefer ben ölmedim. Sen şurada bir yatıyorsun aşağı. O yatacak. Aynen öyle.
Tamam, bunu da tuttum. Bunu da tuttum. Gayet güzel. Devam. Kuşatın abi, kuşatın. Ben ölmediğim sürece sizi yaşatırım. Hiç sıkıntı yok. Kanka sen orada bir kaldın. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Adamı tek bir tane E ile bile stunlıyorum şu anda bak. Dümdüz stun yiyorlar. Heh. Devam beyler. Oynayın abi, korkmayın bak, sürekli bir hız veriyorum. Bir şey yapıyorum. Sürekli bir şeyler veriyorum size. Değdi mi? Vallahi değdi. <laughs> Yakıyor ya, çok fazla vuruyor. Şuna da azıcık vuralım, tamam. Oyna kankacım, ölmüyorum ölmüyorum bak ben ölmüyorum. Neden oynamıyorsunuz? Abi takım ne bu böyle bu? T R serverında neden bu kadar korkuyorlar? Oğlum cesur olun birazcık. Bizim takımdan bir cacık olmaz arkadaşlar. Kuşatamıyoruz yani ya, bu adamlar neden böyle? Bizde Malphite var. Tamam, girmeyin abi oraya. Oraya girmeyin. Oraya girmeyin. Heh. Tamam, let's go. Let's go, let's go, let's go. Vur. Ya Malf. Ah, neyse. Tek başıma oynuyorum şu, şurada şu oyunu biliyor musunuz? Şu oyunu şurada tek başıma oynuyorum ya. Sen ciddisin. Bunu cidden yaptınız mı? Bunu, bunu cidden mi yaptınız ya? Ya Malphite. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse, en azından ulti attı ya. En azından ulti attı bu sefer arkadaşlar. Ne diyelim? Girin kanka. Girin kanka. Oynayın oğlum. Allah'ım sen bana yardım et. Ben bu oyunu yaşayacak ne, ne yaptım ne? Neden hak ettim ben bu oyunu? Geliyorum. Geliyorum. Zaten on kere ölmüşsün. At R'ni bir kere öl orada. Ne fark edecek? Ne fark edecek yani? Abi bak, yapabileceğim hiçbir şey yok daha fazla. A D C'yi de çıkarttım. C C'yi de verdim. Ne olur yalvarırım. Vurun ya. Yalvarırım. Vurun abi. Tek istediğim bu. Vur kardeşim. Onu da kestim. Tamam. Para gelsin takıma, birazcık kassınlar. Belki vururlar, bir şeyler yaparlar zannetmiyorum ama. Barona. Direkt Barona bak. Kayısaları da yok. Lütfen Allah rızası için Barona gelin benimle. Ben artık bıktım. <laughs> Takımıma yalvarmaktan bıktım. Hadi Viego'cum. Tamam, Kayısa geliyor. Burası Loz bu arada. Çıkın kanka. Çıkın. Abi şu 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 ultinin bir güzelliğine bir bak ya. Şu ultinin güzelliğine bir bak da. <laughs> Tekrar çaldım. Geldi.
Ben yine çaldım Baron'u ya. Ben Baron'u yine çaldım abi. Daha ne yapayım lan şu oyun? Şu oyun daha ne yapayım ya? Helal lan. Hadi onu kestin. Tamam. Bunu da bunu da bunu da sattılar sattılar. Kanka buraya gel. Bok yedik bu sefer. Kanka bir yardım et be. Bir yardım et be kanka. Yani var ya. Neyse arkadaşlar ben elimden geleni yaptım. Daha da yapabileceğim bir şey yok. Bunlar bu kadar. Takım bu yani. Bu, bu takıma yapabileceğim başka hiçbir şey yok benim. Kai'Sa'nın da build ne öyle? Kraken çıkmış üstüne A P çıkmış. Saçma sapan değişik bir şey yapmış. Tamam daha, daha ne diyeyim? Daha anlaması için ne diyeyim? Kai'Sa'ya U at öl diyorum abi. Kai'Sa'ya U atıp öl. Bak çok basit yani. Kanka önde sen durursan daha iyi olur. Hah. Şu, şu Blue'yu bir alayım varsa. Blue'yu bir alayım varsa abi. Oğlum pussanıza buraya. Kardeşim neden pusmuyorsunuz buraya? Ne yapıyorsun? Allah da seni bildiği gibi yapsın ya. Kanka ben oradan çıktım bir de. Bak ben oradan çıktım bir de. Kes şu Kai'Sa'yı artık. Ciddisiniz siz. Siz ciddisiniz. Bunlar ciddi. Vallahi bunlar ciddi. Neyse oyun bitiyor zaten oradan. Azıcık döveyim arkadaşlar. Vermemeye çalışacağım da. Ya karakterin tek atma gibi bir işlevi olmadığı için. Tamam sen geri git kanka. Lux'ı kestim bir de orada. <laughs> Bir de Lux kestim orada ya. Tamam burada, burada biter. Kadim aldılar arkadaşlar. Burada biter artık. Suru verdik. Ben artık kadimden demeç yemek istemiyorum. Ver ver kazanamayız. Yok. İmkansız bu oyunu kazanmamız şu anda bak. Impossible. Yine oynayalım pes etmeyelim ama ben kırk dakika şu oyunu oynamak istemiyorum ya. Allah istemiyorum. <laughs> Girdiler mi direkt? Kanka Malphite. Malphite ne olur. Tamam. Çift, çiftlemeyi açtım. Vur kanka ona. Helal lan sana. Malphite ne olur ulti vur. Malphite ne olur ulti vur. Lütfen lütfen artık ikisini de tuttum. Adamlara tek attım bot lane'i. Abi bak yapabileceğim her şeyi yaptım şu fight ya. Bir daha. Nereye gitti lan Kai'Sa? Flash atmış. Yar yarıldı bizimkiler dedim ya. Tamam. Kestim ben değil mi onu? Kestim onu da, bunun kadimi var ya. Aa ölmedim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha, hadi artık. Güzel. Kanka takımda Illo Yone var. Dart'a. Ya kardeşim ne fight'ı? Biz fight atmıyoruz. Baron'un orada karşı bot lane'i sildim. Bize en çok damage atanları. Bizim çocuklar hiçbir şey yapamıyor ya. Birazcık oynasalar.
Kanka siz ne yapıyorsunuz oğlum? Kim var lan senin karşında? Yat lan aşağı. Vur. Lütfen. Ne olur kesin onu. Ne olur yalvarırım onu kesin. Abi devam et. Buna devam et. Kanka ne yapıyorsunuz? Allah aşkına bir canla kaçacak mı o adam ya? Arkadaşlar şu an ben ne yapabilirim daha? Bak ben ne yapabilirim daha? Of. Of son anda. Kurtardık mı? Kule altında let's go. Hadi abicim hadi abicim hadi lütfen yaptık bu işi. Ya ne olacaksa burada olacak bak. Ne olacaksa burada olacak. Diyecektim ki yine bir tek biz kaldık abi. <laughs> Onu yine kestim orada. Tamam da. Bura ne olacak? Bir yandan orayı tutuyorum, bir yandan burayı tutuyorum. Ne alaka abi? Abi şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun sen ya? Şaka yapıyor olmalısın ya. Ben ona flash atamadım mı o Q'ya şimdi? Bütün takımı kes, Lux öyle anasını satayım. <laughs> Neyse neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya ben, ben neden oynuyorum bu oyunu ya? Arkadaşlar ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Seraph'ı satmak istemiyorum. Zhonya'yı satabilirim ama kötü pozisyonda kalırsak dümdüz ölürüz. Sattım lan Zhonya'yı. İçlik aldım abi. Bir tane şuradan tazeleyelim. Hadi gidelim. Sattım Zhonya'yı ya. Ne olacaksa olsun bu fight. Yeter vallahi bıktım ya. Adamlarda kadim varken. Ver kanka. Ver kanka bak. Ben onu yarım saat bir saattir istiyorum. Şuradan gelecekler büyük ihtimalle. En azından bir damage'imi atayım arkadaşlar şöyle. Gelmiyorlar mı buradan? Hmm. Tamam. Abi yetmiş beş K vurmuşum. Bak takıma bakar mısınız? Takıma bir bakın. yirmi, kırk, altmış, seksen. Ya takımla benim ben benim takıma bedeldim ama karşı takım bizim takımdan daha güçlüydü arkadaşlar. Eğer bizim takım gibi bir karşı takım olsaydı emin olun kazanırdık bu oyunu. <laughs> Kazanırdım yani şu demeçte kazanırdım. Yapacak bir şey yok. Şu yöne oyun aldı yani. Başka da diyeceğim bir şey yok. Karakteri sevdim. Güçlü, ciddi anlamda çok işlevsel. Büyük ihtimalle oynayacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.